Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir magnolia tarifim var. Tenceremizin içerisine bir litre sütümüzü alalım. Üzerine bir su bardağı toz şekerimizi, bir yemek kaşığı nişastamızı, buğday ya da mısır nişastası fark etmez, dört yemek kaşığı unumuzu, bir tane yumurtamızı, bir paket kremamızı ekleyelim. Bütün malzemelerimiz eriyene kadar güzelce çırpalım. Muhallebimizi ocağımıza alalım. Orta ateşte sürekli karıştırarak koyu bir kıvam alana kadar pişirelim. Benim kullandığım tencere küçük geldiği için muhallebimi daha büyük bir tencereye aktardım. Pişen muhallebimizi ocaktan alalım. İçerisine bir paket vanilya ekleyelim. iki paket yulaflı bisküvimi rondodan geçirdim. İçerisine iki yemek kaşığı rondodan geçirilmiş fındık ekledim. Siz isterseniz bebe bisküvisi de kullanabilirsiniz. Eğer elinizde fındık yoksa ceviz kullanabilirsiniz. Elinizde fındık veya ceviz yoksa sadece bisküvi de kullanabilirsiniz. Dilerseniz bebe bisküvisi de kullanabilirsiniz. Şöyle kuplarımın taban kısmına iki yemek kaşığı bisküvilerimden ekledim. Daha sonra üzerine muhallebimi ekledim.
Özellikle şerbetli tatlı sevmeyenler için çok güzel bir tarif. Muhallebimizi ekledikten sonra üzerine tekrar bisküvilerimizden ekleyelim. Ben üzerini süslemek için çilek kullandım. Siz dilerseniz muz ya da kivi de kullanabilirsiniz. Hem sunumu hem de tadı çok güzel. Başka bir tarifte görüşünceye dek deneyecek herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.